iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde oynanan Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi iki bir mağlup etmesinin ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho ile Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk arasında dikkat çekici bir olay yaşandı. Maçın bitiminde Mourinho, Okan Buruk'un yanına yaklaşarak burnunu sıktı. Bu müdahale sonucunda Buruk yere düştü ve saha içindeki gerginlik arttı. Olayın ardından Galatasaray Kulübü, Mourinho'nun davranışını kınayan bir açıklama yaptı ve disiplin cezası talep etti. Mourinho'nun bu hareketi, geçmişte de benzer olaylara karıştığı için eleştirildi. Özellikle iki bin on bir yılında Real Madrid'i çalıştırırken, Barcelona'nın yardımcı antrenörü Tito Vilanova'ya yaptığı fiziksel müdahale hatırlatıldı. Şu anda, Türkiye Futbol Federasyonu'nun bu olayla ilgili olarak Mourinho'ya disiplin cezası verip vermeyeceği merak konusu. Bazı kaynaklar, Mourinho'nun on maçlık bir men cezası alabileceğini öne sürüyor. Bu olay, Türkiye ve dünya spor basınında geniş yankı uyandırdı ve Mourinho'nun saha içindeki davranışları yeniden tartışma konusu oldu.